Şimdi aşkım evden çıkmadan önceki kontroller. Bizim en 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 dikkat ettiğimiz şeyler bunlar.
Ya evet, gerçekten bunlar önemli şeyler. Evin anahtarlarını aldınız mı?
Evet.
Bu çok önemli. Kapıyı kapattığınızda anlarsınız. Ondan sonra uçağa yetişeceğim, çilingir çağıracağım ama bu başımıza gelmedi.
Evet, bu gelmedi ama <laughs> estağfurullah.
Yani henüz o salaklığı yapmadım. Diğerlerinin tamamını yapmış olabilirim ama henüz bu salaklığı yapmadım daha.
Estağfurullah aşkım.
Ee, belki birkaç kere teşebbüsüm olmuş olabilir. Karım uyarmış olabilir. Anahtar diyeyim hemen ben almışımdır.
<laughs>
Ama henüz öyle çilingir çağırma muhabbetleri olmadı. Ee, bu önemli bir durum o yüzden.
Evet.
Kimliklerinizi kontrol etmelisiniz. Nüfus cüzdanınızı, kimliğinizi aldınız mı? Eğer ki herhangi bir araç kiralayacaksanız ehliyetinizi aldınız mı?
Evet.
Ee, bu tip şeyleri kontrol etmeniz lazım. Hemen arkasına zaten kimlik eşittir yurt dışında pasaporttur zaten.
Aynen.
Pasaportunuzu aldınız mı?
Evet.
Ee, bunu da kontrol ediyor olmanız lazım. Daha sonra biletleriniz e, ne durumda? Gerçekten o güne mi ait? Hangi havalimanından vesaire bunları kontrol ediyor olmanız lazım.
Evet, hangi havalimanından, hangi havalimanından olduğunu da kontrol etmeniz lazım.
Bunu da yaşadık. Yani evet, Sabiha Gökçen'e gittik. Tam gireceğimiz sırada sizin biletleriniz e, İstanbul Havalimanı'ndan dediler.
Siz iyi izliyorsunuz bizi ya. <laughs> Ama biz diyoruz, bizde yüzde yüz bilgi gerçekten deneyimledikten sonra zuhur eden bir şey.
Evet evet. Ya o yüzden mesela artık gerçekten hangi havalimanından kalktığını şu an her seferinde kontrol ediyoruz. Karım da bana bunu dört kere hatırlatıyor her seferinde.
Evet.
Sağ olsun ama o hatırlatmadan önce ben zaten iki kere kontrol etmiş oluyorum.
<laughs>
Altı kere falan. Üçüncüsünde bu sefer şaşırıyorum. Ulan gerçekten öyle miydi falan diyor. Hani çok da bakmayın. Çok bakınca da böyle saçmalamaya başlıyorsunuz çünkü.
Evet. Yani önemli olan burada aslında en önemli ve öncelikli konuları kapatırken söyleyeceğimiz şey yaptığınız rezervasyon, gerçekleştirdiğiniz tüm işlemleri tatilden bir hafta önce kontrol ediyorsunuz. Evden çıkmadan önce de pasaport, kimlik, cüzdan, anahtar ve aslında işte bahsettiği gibi ehliyet.
Hı hı.
Bunları yanınıza aldığınızda herhangi bir şey unutabilirsiniz geri kalan. Kıyafet unutabilirsiniz, gözlük unutabilirsiniz, başka şeyler unutabilirsiniz.
Tabii tabii.
Ama önemli olan bunları unutmamanız.